Evet, merhaba. O kadar çok maç kaybettim ki bu maçtan biraz umudum var. Umarım bu maçı artık kazanırım.
Efendim, emriniz nedir?
Umarım hani bir şeyler yapabilirim de video çıkartabilirim.
Takımın kahraman seçiyor.
Çünkü artık canıma tak etti. Bütün geri zekalar beni buluyor.
Gücün var. Düşman kahraman seçiyor. Güney denizlerine hoş geldiniz.
Karşıma Kadita'nın gelmesi kötü oldu ya.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Kahramanını seç.
Aslında Kadita'ya Eudora da alabiliriz.
Hadi gidelim.
Pharsa oynayacağım ya.
Düşman kahraman seçiyor.
Öleceğim güne kadar damarlarımdaki kanın şiddeti dinmeyecek.
Normalde bugün sıralıda çok güzel bir Pharsa attım. Gerçekten çok da iyi oynadım ama yenildik. Ve yenildiğim için atmak istemiyorum o videoyu.
Takımın kahraman seçiyor.
Hatta yarıda kesmiş bile olabilirim videoyu. Ya bence de bu adam aslında, bu adamın maçı daha fazla.
Düşman kahraman seçiyor.
Şu an karşı takıma göre aslında biraz daha güçlüyüz. Ya da ben öyle düşünüyorum. Hiçbir fikrim yok şu an.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Hepiniz birbirinizin mi partnerisiniz?
Kafayı yedim ya. Tam efsane 5-4 yıldızdım. Dedim buradan yavaş yavaş yükselirim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Oradan yavaş yavaş yükselmek yerine yavaş yavaş geri düşüyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben ne anladım bu işten?
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Normalde sıralıda bir başkasına ADC'yi çok nadir salıyordum.
Toplan! Toplan!
Yani asla böyle büyücüye falan yönelmiyordum. ADC'yi direkt kilitliyordum 2 ADC bile olsa.
Saldır!
Son zamanlarda ADC bile oynamak istemiyorum. O kadar tiksindim ki artık. Tank almıyorlar, tank alıyorlar, gelmiyorlar. Yani iğrenç şeyler yaşıyorum ya. Tank almıyor mesela, karşıda tank var. İşte ne alıyor? Angel alıyor. Ya sen zaten bir şey yapamazsın. Tankı mı tutabileceksin? Tutamayacaksın. İşte dedim abi ya. Hiç büyücü kalmamış gibi Kadita ne? Hani şu an karşımda başka bir büyücü olsaydı bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Geri çekil. Kaplumbağaya saldır. İlk kan. Kaplumbağaya saldır.
Saber burada bir yerde. Alta gitmiş. Sen buradan oraya ne ara gittin?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Oğlum ben kuş olup uçabiliyorum bir kere.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır. Katledildi. Kaplumbağaya saldır. Çalıya dikkat. Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır. Durdurulamıyor. Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti. Bir düşmanı katlettin.
Sonra? Yani geldin, durdurdun beni, ulti de açtın.
Toplan.
Karina'nın mavisi gitti bu arada.
Toplan. Saldır. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman kayıp. Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Takımın katledildi.
Kaplumbağaya saldır. Rakipsiz. Seri katil.
<gasps> Adamın kilini çaldık be. Özrümüzü de dileyelim bari.
Efsanevi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Efsanevi. İyi oyundu.
Şu beni kesebileceklerini düşündüren düşünceye hayranım şu an. Çok şükür güzel bir maç oluyor. <clears throat>
Efsanevi.
En azından artık kanalda paylaşabileceğim yeni bir videom oldu.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Ölürken bile adam öldürüyorum ya.
Saldır! Saldır! Toplan! Düşman katledildi. Düşman katledildi.
ADC kendi koridorunda bir şey yapamayınca bizim koridora geçti.
Takım arkadaşın katledildi. Kaplumbağaya saldır. Toplan! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Üf, ne kaçtık be. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Güzel bir maç oluyor.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Seri katil.
Telefonuma bir şeyler oluyor. <laughs> Telefonum az önce çok kötü dondu.
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
Ya ama o benim kilimdi ya.
Buraya kadar.
Evet, çok rahat davrandım.
Düşman katledildi.
Gerçekten çok rahat davrandım.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Tankın bile ADC'den daha fazla kili var.
Geri çekil. Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Seri katil. Rakip katledildi. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Kaç. Run.
Lord'a saldır. Saldır! Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Ulti kullanıma hazır. Geri çekil. Düşman katledildi.
O adama ben de vurdum. Bari asist alsaydım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ama killerimi çalıyorsunuz, olmaz böyle. Güzel bir maçtı.
Zafer!
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ne bileyim, böyle deniyor hep. İzlediğiniz için teşekkürler.